Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir emanet videosuyla yine sizlerle arkadaşlar. Kanal 7'nin günlük dizisi Emanet 31 Mart Çarşamba günü yayınlanacak olan 148. bölüm fragmanı yayınlandı arkadaşlar. Emanet'te bu akşam Yaman bir yandan Yusuf için sevinerken diğer yandan ise hala Seher için soru işaretleriyle kafası doludur arkadaşlar. Onun gerçekten belgelerde yazılanların yapıp yapmadığını öğrenmek ister. Bunun için de dedektif ile görüşmek ister arkadaşlar. Eline geçen fotoğraf sonrasında daha önce düşündüklerinden sorumludur. Kırımlı konağında olanlar bunların sınırlı değildir arkadaşlar. Kırımlı konağında olanlar İkbal ve Zühal dedektif konaktan uzak tutmaya çaba göstermektedirler. Bakalım dedektifi İkbal ve Zühal konaktan uzak tutabilecek mi? Yoksa Yaman dedektifle konuşup her şeyi ortaya çıkaracak. Bu soruların cevabı bir sonraki videolarımızda bulunmaktadır. İyi seyirler.